Hepinize merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sizlerle beraber hamburger yapma oyunun ee, beşi, beşinci bölümü ne lan? Ee, ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, bugün insanlara ee, kendi isteğimle hamburger yapacağım. Onların isteğiyle değil. Zaten onlar illa bana para verirler. Yani vermezseler polisi çağırırım hapishaneye. Hadi eyvallah. <laughs> Neyse. Şimdi müşteri bekleyelim. Biz de ne yapalım? Elimizi yüzümüzü yıkayalım. İyi olur vallahi. Pislik ellerimiz olmasın. Hop. Hop. Dükkan açıldı diyor. Değil mi? Açılmış mı? Bakayım, evet. Açılmış. Birazdan müşteriler buradan gelip isteğini söyleyecekler. Ellerimizi yıkayalım, yıkamaya devam edelim. Tamam, kapat. Kapat. Ellerimiz vallahi çok güzel kokuyor. Bakalım kimler gelecek. Gel anam, gel babam. Ee, hamburger dükkanı Zeyt. Ama aslında arkadaşlar bu dükkanın ismini yorumlara yazın. Ne koyalım bunun ismini arkadaşlar, bakın. Şöyle yorumlara yazın. Size buraya ne koyalım? Adı böyle mi? Adı ne değiştireceğiz şu anda? Sizce ne koyalım? Yorumlara yazarsınız. Sevinirim. Aa, müşteri geldi. Saniye, hemen sizin siparişlerinizi söyle bakayım. Aa, burada. Hmm. Arkadaşlar ben bu işte pro olduğum için lan şunu kapa. Ha. En büyüğünü istiyorum aga. Tabii ben pro olduğum için arkadaşlar. Öncelikle bakın çok hızlıyım. Ceneze Burak gibi. <laughs> Ceneze Burak'la aynıyız. Bak koydum hamburgeri. Ondan sonra marul, marul, o marul güzel, güzel. Güzel tercih. Ondan sonra diğer videoda birazcık yavaş yapmıştım. Bakın. Arkadaşlar futbol oynayacağım. Aa, yapamadım be. Et geldi ya. Şimdi eti böyle yağlı yağlı. Yağlı yağlı. Yani yine bozuldu. Niye bozuluyor? Şimdi ters yönden yapacağız. Aa, ters yönü oldu mu? Aa evet olmuş lan az önce. Hop. Ha, ters yönü yaptım. Aa harbi yaptım lan. Evet. Ters yönünü de pişiriyorum. Hop tamam. Tekrar ön. Ve arkası.
Hop tamam oğlum. Çok güzel hamburger yapıyorum he. Ke- kendi ellerimi yiyeceğim bak. Az kaldı. Ama bakın. Bakın. Arkadaşlar futbol oynayacağım. İzleyin. Bakın. Bak. Ronaldo. Oo, oo. Olamaz. Bakın. Hop. Lan niye olmuyor? Dün yapmıştım. Videoda yokken. Neyse yapı ya. Koy. Heh. Double bubble bubble hamburgerimizi koyuyoruz. Az önce ben ne söylediğimi bilmiyorum. Bu hamburgere adı koyak arkadaşlar. Ben buna Zeyd Burger'e diyorum. Evet, Zeyd Burger'e. Açıkça güzel bir tane isim. Buyurun siparişiniz gelmiştir. Ee, para elli. elli para. Vallahi on on para veriyorlar bize ya. Ekmek çeviriyoruz yahu. on dokuz dolar. Uy, çok güzel. Şimdi arkadaşlar basket atacağım. İzleyin. Ee, ben basketbol oynamıyorum. Futbol oynuyorum. O yüzden hiçbir tane adı bilmiyorum. Hani lan çöpe gitme. Alayım şunu. Yıkalım. Oh. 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 Şimdi bunu da yerine koyup başka bir tane hamburger alacağız. Ay pardon şey. Bunu böyle bakın. Hop. Gördünüz mü? O işte cam var lan. Cam mı lan bu ne? Oha kaç tane müşteri geldi lan. Tamam durun beyefendi, tamam dükkanımız güzel. Ama tek başıma ben bunları yetiştiremem. En küçüğünü aldım vallahi, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Adam olamaz yani, ne yapalım şimdi. Oğlum yine bozuluyor ya. Ama şimdi düzeldik. Bakın. Çünkü Roblox'un bu tekniği çok güzel. Bakın. Nereye gittim? Arkadaşlar et kaçtı da. Bir yere gitti de nereye gittiyse. Tam süper doğru düzgün yapacağım. Bir daha basketbol, basketbol, gol, mol yok, tamam mı? Hop. Bunun niye pişmiyor lan? Ters yönünde yapacağız. Hı. Oo yaptım, yaptım, yaptım. Aa tamam yapmışım. Oh ters yönünden de yaptık. Hop şimdi düz yaptık. Oh şöyle sürtelim sürtelim. Onun oyunu yapımcısı bu videoyu izliyorsa şu anda canı çekmiştir. Yani kendi yaptığı oyunun canı çekmiş. Uy nasıl yaptım bak. Fırlattım. Bak ama ekmeği fırlatmaz. Çünkü nimet.
Evet. Hemen gidiyoruz. Size vermeyeceğim. Size vermeyeceğim. Size vermeyeceğim. Yok. Şunu veriyorum ben. Beyefendi buraları her zaman şanslısınız bakın. Buralara gelmemişsiniz yoksa var ya. Kendi ayaklarımı yiyor. <laughs> Patilerimi yedi size, patilerimi. Vallahi pati tırnaklarımı kesmedim ya. Ne? Bir buçuk aydır tırnaklarımı kesmedim, patilerimi. Burada oyunda yeni gerçek hayatta merak etmeyin. Hop. Bakın. Oy, sulara bak be. Bakın arkadaşlar ne yapacağım? İzleyin. Bakın. Oyundaki suları içeceğim. O kadar canım çekti. Bakın. İçiyorum. üç, iki, bir. Telefona su geldi. Allah ne etsin. Su içtim burada arkadaşlar gerçekten. O yalnız telefon pislik diye oldu lan. Su adamsın he. Oyundaki su. Oh tertemiz oldu. Cillop. Cillop da. Lan. Oğlum. Yeni bir tane peçete sipariş etmem lazım. Sipariş ediyorum. Lan dur düzelteyim şu peçete. Allah. Her yer su oldu. Heh, düzelttik. Ve kaç para kazanmışız? İdare eder. Fakiriz arkadaşlar, ne yapalım şimdi? E, dükkanı kapattık. Şimdi şeyi yapalım. Vallahi buradaki su da şifalıyım. Şöyle tekrar içeceğim. Bir sefer telefona tekrar su bulaşırsa. Vallahi susamıştım. Gebermiştim susuzluktan. Şimdi kendi ellerimle yapacağım. Evet. Müşteri bir bakacak, bir saniyede e, hamburger hazır. Şimdi hamburgerlerin ne olur? Alt, alt şeyi. Evet. Şimdi marul ekleyeceğim. Marul. İhtimal herkes de marul seviyordur. Bir de peynir ekleyelim. O peynir faydalı. Bir de bakın bundan koyuyorum. Oh, yeni et. Ne bundan?
Sanki adını bilmiyorum. Böyle ters yapalım. Arkadaşlar oyunda ters yap yaparsanız bir şey olmaz da ben öylesine gel güzel olsun diye yapıyorum. Siz ters yapmayın etinizi. Ha zaten et, et ters olmuş ya lan. Heh, tamam. Ters yaptım. Şimdi bir de domates lazım. Domates. Domatesi Hı. Koyduk. Çok güzel oluyor. Bir de sonuncu olarak bir tane daha bir tane bir tane de şundan koyacağım. Yine adını unuttum bunu. Bir saniye. Hapşurdum arkadaşlar. Evet, hamburgeri üstüne kapatıyorum. Hatta adamı iyilik olsun diye adama bir de içecek getireceğim. Bakın iyiliğim, iyiliğim bu benim. Hop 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 hop. Hop, içinde de buz koydum. Sıcak yanıyoruz arkadaşlar bu derecede. Vallahi Yan, yanıyorum arkadaşlar. Suyum bile vallahi diyorum sıcak. Şimdi önüme gelene vereceğim. Sen, seni gözüme kesiyorum. Bakın kendi ellerimle yaptım. Bunu yiyin iki gün tok kalırsınız. Aa ben dedim. Oğlum çok sevdim lan harbi. otuz bir para. otuz bir otuz. Şimdi bu iyi olmadı. <laughs> Eee anladın sen. otuz bir şey. Yalnız bu arada kendi ellerim yaptım. Beğendi lan. Arı diyorum. Vallahi kendi isteğimle yaptım. Beğendi. Burada zengin oldu. otuz bir paramız oldu. Yani verdik. Şimdi bununla bir tane kıyafetler bir şeyler alalım. Hmm. Yok aga, bunlar fakir eşyaları. Hmm. Ben aga şunu alayım. Bu güzel. Beğendim ben bunu. Taktım mı? Ne oldu? Takmışımdır ya. Değil mi? Kendimize bakıyoruz. Bir şey olmamış. Neyse videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz herkese çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ben de videoyu bitirirken ee, Hamburger burger yapacağım. Hamburger. Hop. Şimdi hangisini? Tabii ki de bu. Heh. Abone olun arkadaşlar. Hadi bay bay. Arkadaşlar dün Roblox oynuyordum. Bu adam beni kovalayıp kovalayıp duruyor. Sizce bu benim takipçim mi? Eğer bu adam videomu izliyorsa kardeşim yorumlara yaz abi bu benim diye. O zaman videonun sonuna geldik. İzlediğiniz herkese çok teşekkür ederim. Şu an gör görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.